Değerli okurlarım, merhabalar. Bugünkü görsel dersimizde Visual Studio .NET 2005'in, yani kod adı Whidbey'in bize getirmiş olduğu bir kolaylıktan bahsedeceğiz. Çoğunlukla uygulamalarımızda büyük çaplı projeler geliştirirken bazı durumlarda veri girişleri, özellikle database programcılığında veri girişleri, veri okunması gibi işlemlerde bazı formları çok sık şekilde kullanabiliriz. .NET 2005'te bu tip data formlarının oluşturulması için çok kolay bir araç sunulmakta. DataSource Field isimli bir iletişim kutusu. Bugünkü görsel dersimizde konumuz bu. Şimdi Whidbey'de yeni bir proje açalım. Basit bir Windows aplikasyonu açıyoruz. Açtığımız bu uygulamada ilk dikkatimizi çeken burada gördüğünüz gibi DataSource Fields iletişim kutusu. Evet. Burada gördüğünüz gibi DataSource Fields iletişim kutusunda biz data formumuzu oluşturmak için gerekli olan ayarlamaları yapacağız. Öncelikle Add New DataSource isimli linkimize tıklıyoruz. Burada ilk adımımızda tabii ki veri kaynağından veriyi çekebilmek için geçerli bir bağlantıya ihtiyacımız var. Bağlantı nesnemize ihtiyacımız var. Ben daha önceden yerel SQL sunucusunda yer alan Northwind Database'ine bir bağlantı açmıştım. Bu bağlantıyı seçebileceğimiz gibi New ile yeni bir bağlantı da oluşturabiliriz. Şimdi burada Northwind'i seçtiğimiz zaman Northwind Database altında yer alan tabloların, görünümlerin ve stored prosedürlerin otomatik olarak geldiğini görüyoruz. Bizim amacımız burada basit olarak bir data form oluşturmak. Örnek olarak Products tablosundan birkaç alanı getirelim ekrana. Add diyoruz. Bu işlemin ardından görüldüğü gibi DataSource Fields isimli iletişim kutusunun içerisinde database'imiz, tablomuz ve seçtiğimiz alanların bir not bir görsel biçiminde oluşturulduğunu görmekteyiz. Şimdi burada önemli olan nokta işte burada görülen Details ve Grid isimli seçeneklerimiz. Details olarak seçildiğinde bu Products tablosundaki alanların kontrollere bağlı olacak şekilde gösterilmesini sağlıyoruz. Grid görünümüne geldiğimizde ise buradaki alanların bir data grid kontrolü üzerinde gösterilmesini belirtiyoruz. Şimdi biz burada detail görünümüne geçelim, detaylı görünümüne geçelim. Tek yapacağımız hareket bu tabloyu alıp formumuza bu şekilde sürüklemek. Bu işlemin ardından gördüğünüz gibi bir takım kontrollerin, butonların otomatik olarak oluşturulduğu fark ediliyor. Burada güzel olan yanlardan bir tanesi bu layout üzerindeki görünümü istersek otomatik olarak grid'e çevirebilmemiz veyahut da tekrardan eski haline getirebilmemiz.
Diğer yandan veriye bağlamış olduğumuz kontrolleri de özelleştirebiliriz. Örneğin burada Product ID'li bir label da gösterebiliriz. Product Name için bağlanmış olan kontrolümüzü bir combo box olarak belirtebiliriz. Bu şekilde diğer kontrollerde de istediğimiz değişiklikleri yapabilmekteyiz. Şimdi bu gerçekleştirdiğimiz olduğumuz basit uygulamayı bir çalıştıralım ve sonuçlarını görelim. Evet, görüldüğü gibi uygulamamız çalıştı. Son derece güzel bir şekilde navigasyon işlemlerini gerçekleştirebiliyoruz. Yeni bir satır açabiliyoruz. İstersek girebiliriz. Bunu silebiliriz. Load dediğimiz zaman yapılan işlem veri kaynağından verileri fill edilmesi. Dolayısıyla bu işlemden sonra bir numaralı satıra dönülecektir. Save ile yapılan değişiklikleri onaylıyoruz. Update işlemimiz. Cancel ile de iptal ediyoruz. Bildiğiniz gibi, gördüğünüz gibi son derece basit olan fonksiyonellikleri .NET 2005 yani Whidbey bizim için otomatik olarak gerçekleştirdi. Peki bunu nasıl yaptı? Kısaca bundan bahsetmekte fayda var. Kısaca diyorum çünkü gerçekten son derece detaylı ve kapsamlı bir kod oluşturulmuş durumda ve gerçekten bunun ayrıyetten bir zaman zarfı içerisinde incelenmesi gerekiyor. Şöyle ki Solution Explorer'da projemize baktığımız zaman bakın Northwind XSD isimli bir şemanın oluşturulduğunu görüyoruz. Aslında burada Strong Type bir dataset oluşturulmuş durumda. Bu dataset'e baktığımız zaman bakın gördüğünüz gibi seçtiğimiz alanlar ve kullanabileceğimiz bir query var. Fill query'si. Bu tabii ki data adapter nesnesi yardımıyla verilerin bağlansız katman nesnesine aktarılması için kullanılmakta. Bunun özelliklerine baktığımızda bakın istersek sorguyu değiştirebiliriz. Select sorgusunu değiştirebiliriz. Böyle bir iletişim kutumuz da mevcut. Burada önemli olan nokta, yani form üzerindeki butonların bize kazandırmış olduğu fonksiyonellikleri sağlayan nokta Northwind CS isimli sınıf dosyası. Bakın bu sınıf dosyasına baktığımızda ve kursörle aşağı doğru indiğimizde son derece uzun kod satırlarını görüyoruz. Şu an ben 624. satırdayım. Burada açıkçası söylenebilecek en basit şey bizim bu fonksiyonellikleri sağlayacak tipte bir sınıfa sahip olduğumuz ve bu sınıfın burada Northwind isminde dataset sınıfından ve iData Loader isimli arayüzden türetildiği bütün fonksiyonellikler ve işlemler bu sınıf içerisinde gerçekleştirilmekte.
Diğer yandan burada aslında veri kontrollerini, bağlı kontrolleri ve buradaki diğer kontrolleri üzerine taşıyan nesnemiz bir, hemen bakıyoruz, data container nesnemiz var. Bu data container nesnesinin dikkat edecek olursak DataSource isimli özelliği bizim uygulamamızın namespace'inde yer alan Northwind isimli sınıfa ayarlanmış. Strongly typed dataset'e ayarlanmış. Dolayısıyla bütün işlemler bu sınıf üzerinden gerçekleştiriliyor. Evet, bu görselimizde basit bir şekilde .NET 2005'in bize sağlamış olduğu bir kolaylıktan bahsettik. İlerleyen görsellerimizde Visual Studio .NET 2005'in başka yeni özelliklerinden de bahsedeceğiz. Hepinize mutlu günler dilerim.